Mona Lisa'nın eteğinin altındaki el benim elim. Ben bir sürprizim Kevin. Geldiğimi asla görmezler. bin altı yüz altmış yedi yılının İngiltere'sinde piyasaya çıkan bir kitap özellikle muhafazakar kesimde rahatsızlıklar yaratmış ve tartışmalara sebebiyet vermişti. Kayıp Cennet isimli bu kitap, John Milton isimli ünlü İngiliz şairin kaleminden çıkmıştı. Şeytanın Adem ve Havva'yı saptırmasını ve cennetten kovulmalarını anlatan bu kitabın ezber bozan tarafı şeytanı tasvir etme şekliydi. Milton bu kitabında şeytanı yaratıcısına meydan okuyan, hırslı, gururlu bir varlık gibi anlatmış ve hepimizin bildiği bu hikayeyi şeytanın gözünden bizlere aktaran ilk kişi olmuştu. Şeytan bu kitapta adeta haksızlığa uğramış bir kurban gibi tasvir edilmişti. Bu durum Shakespeare'den sonraki en ünlü İngiliz şair olarak bilinen John Milton'ın tartışmalı bir şöhrete sahip olmasına sebep olmuştu. Öyle ki yazarın büyük bir hayranı olan ve sık sık eserlerinde kitabın tasvirlerini icra eden ünlü mistik William Blake, John Milton'la alakalı gerçek bir şairdi ve bilmeden, farkında olmadan şeytanın mezhebindendi demişti. Ünlü şair ölümünden yüzyıllar sonra gelmiş geçmiş en başarılı şeytan tasvirlerinden birine de adını verecekti. Taylor Hackford'ın bin dokuz yüz doksan yedi yılında çektiği Şeytanın Avukatı filmi de tıpkı ilhamını aldığı Kayıp Cennet kitabı gibi çizdiği şeytan portresi ve ezoterik detaylarıyla tartışmalara konu olmuştu. Andrew Neiderman'in romanından uyarlanan film bir mahkeme sahnesiyle açılmaktaydı. Pedofiliyle suçlanan bir öğretmen ve tacize uğradığını iddia eden bir öğrencinin davasının görüldüğü bu sahnede baş karakterimiz Kevin'in karakteriyle ilgili ilk ipuçlarını görürüz. Müvekkilinin hareketlerinden onun pedofil bir sapık olduğunu fark eden avukat Kevin, duruşmaya ara verilmesini talep eder. Müvekkili avukatının kendisinin bir sapık olduğunu anladığı için davadan çekileceğini düşünür ve Kevin'a yalvarmaya başlar. Fakat Kevin'i asıl sinirlendiren şey müvekkilinin bir suçlu yani bir çocuk tacizcisi olması değil, kendisine yalan söylenmesi yani aptal yerine konduğunu düşünmesidir. Kevin karakterinin korkunç kibrinin ilk emarelerini bu sahnede görürüz. Tuvalette vicdani muhasebesini yapan Kevin, içeriye giren bir gazeteci tarafından alaya alınır. Bu gazeteci, hiç dava kaybetmemesiyle ünlü bir avukat olan karakterimize hiç kimse sonsuza dek kazanamaz diyerek davayı kaybedeceğini ima eder ve onu kibiriyle tahrik eder. Bu sahnede Kevin aynadaki yansımasına bakmaktadır. Buradaki ayna metaforu da sahnedeki kibir anlatısını tamamlar. Fernando Pessoa'nın Huzursuzluğun Kitabı eserinde söylediği gibi aynayı icat eden insanın ruhunu zehirlemiştir.
Kibiriyle zehirlenen Kevin mahkeme salonuna geri döner ve taciz mağduru kızı suçlamak pahasına da olsa suçlu olduğunu bildiği müvekkilini kurtarır. Bu onun ilk büyük sınavı ve işlediği ilk büyük günahtır. Şeytanla olan anlaşmasını başlatan bu günahın pedofili ile ilgili olması günümüzde ortaya çıkan Epstein davası gibi meseleleri düşündüğümüzde oldukça manidardır. Kevin bu davadan sonra kutlama yaparken dünyanın en büyük hukuk şirketinden bir iş teklifi alır. Kendisine müthiş bir servet teklif edilir ve o da bu teklifi kabul eder. Eşi Mary Ann'le birlikte New York'a taşınmaya karar verirler. Bu güzel haberi annesiyle paylaşmaya giden Kevin tuhaf bir tepki alır. Annesi aşırı dindar bir kadındır. Bu teklif onun hiç hoşuna gitmez ve New York'u şu şekilde tasvir eder. Babil düştü ve demonların barınağı haline geldi. İncil'den okuduğu bu pasajla New York'u Babil'e benzeten anne karakteri gönülsüz de olsa Kevin'in kararına boyun eğer. Ezoterik anlatılarda da New York, gerek yüksek binaları, gerekse tanrıça kültüyle Babil'e benzetilir. New York'ta aşırı lüks bir hayata başlayan çiftimizi yeni hayatlarına uyum sağlamaya çalışırken görürüz. Karakterimiz şirketteki ilk işinde bir jüri seçimine katılır. Bu sahnede Kevin'in insanları okuma konusunda olağanüstü yeteneklere sahip olduğunu görürüz. Daha sonra şirketin ana binasına ilk gidişinde biz de Kevin'le beraber şirketle alakalı enteresan bilgiler öğreniriz. Bu hukuk şirketi dünyanın dört bir yanında faaliyet göstermektedir. Aşırı görkemli bu ofis gezintisinin en önemli detaylarından biri de kırmızılı kadın motifidir. Bu sahne Kevin'in Christabella'yı ilk kez gördüğü sahnedir. Bu kadın film boyunca yasak olanın yani şehvetin ve günahın sembolü olacaktır. Christabella karakteri film boyunca kızıl saçları ve kırmızı giyimiyle kırmızılı kadını yani Babil fahişesini sembolize eder. İncil'de de insanları ve azizleri yoldan çıkaran şeytani bir figür olan bu karakter, Mary Ann yani Meryem ismini taşıyan Kevin'in eşi olan karakterin karanlık bir yansıması yani zıtlığı olarak karşımıza çıkar. Lilith anlatılarıyla da özdeşleşen kırmızılı kadın metaforu Matrix dahil birçok derinlikli eserde tuzağı ve günahı temsil etmiştir. Sahnenin devamında şirketin sahibi olan kişiyle görüşmek için onun odasına çıkan Kevin, teknolojik mi yoksa büyüsel bir etki mi olduğu meçhul olan kendiliğinden açılan kapılardan geçerek John Milton'la tanışır. Bu sahnede Kevin çok iyi ağırlandığı için Milton'a teşekkür eder. Milton çok enteresan bir cevapla karşılık verir. Bu bizim sırrımız. Biz nezaketle öldürürüz. Bu replik aslında günümüzün Batı medeniyetinin felsefesini ifade eder. En vahşi emperyalistler, en azılı soykırımcılar, aynı zamanda en hümanist ve en kibar olan batılı devletlerdir.
Daha sonra ikili arasında şirket binasının çatısında geçen diyaloglar filmin ana hikayesini alttan alta hissettirir. Bu sahnede Kevin'in babasız büyüdüğünü ve zorluklar içinde bir gençlik geçirdiğini öğrenen Milton enteresan bir göndermede bulunur. Kurtların arasına kuzular gibi gönderiyorum sizi. İncil'den bir pasaj olan bu cümle, filmin ana teması olan sınav metaforuna bir göndermedir. Hayatın zor bir sınanmadan ibaret olduğunu anlatır. Bu sahnedeki enteresan detaylardan biri de filme özellikle eklenmiş bir plandır. Bu planda Kevin, Milton'ın ayakkabılarına dikkatlice bakar. Milton'ın ayakkabıları oldukça yüksek topuklara sahiptir. Bu sahnede özellikle Hristiyanların şeytan tasvirinin bir parçası olan Baphometvari keçi ve toynak göndermesi yapılıyor. Filmin devamında Kevin'e verilen ilk dava pedofil göndermesi sonrası şeytani olana dair en önemli detaylardan birini barındırıyor. Philip Moyes isimli Afrika asıllı bir adam bir keçiyi kurban ederken polis tarafından yakalanmıştır. Milton'ın müşterisi olan Moyes ile görüşmeye giden Kevin gördüklerine oldukça şaşırır. Moyes'in yaşadığı yer Milton'ın zenginliğinden ve azametinden uzak, varoşlarda bir yerdir. Gittiği mekanın tabelası büyü ve spiritüalizmle alakalıdır. Bir çocuğun yardımıyla merdivenlerden yer altına inen Kevin, Moyes'le karşılaşır. Moyes bu sahnede Kevin'a çok enteresan bir bilgi verir. Yaptığı ritüeli açıklarken, biz ödememizi kanla yaparız, onu spiritüel bir para birimi gibi görürüz der. Bu ezoterizmde negatif ritüellerde kullanılan bir yöntemdir. Bir anlaşma karşılığı negatif varlığın talebi olan kan ve kurban, istenen şeyin gerçekleşmesi karşılığında varlığa adak olarak sunulur. Olanlara anlam vermekte zorlanan Kevin, davayla ilgili işine yarayacak bir şeyler öğrenmek ister. Büyücü Moyes ise onu umursamaz ve tek bir soru sorar. Davayı açan savcının adı ne? İsmi öğrenen Moyes, dolaptan bir dana dili ve birkaç tane çivi çıkarır. Bu Orta Doğu ve Afrika'da oldukça yaygın bilinen bir dil bağlama büyüsüdür. Dava sırasında ise Moyes'in yaptığı büyü işe yarar. Savcı öksürük krizine girer, konuşamaz ve mahkeme devam edemez hale gelir. Kevin'in de çabalarıyla dava düşer ve Moyes suçsuz bulunur. Mahkeme çıkışında Milton ile Moyes'in diyaloğu da oldukça enteresandır. Milton Moyes'e memnun musun diye sorar. Moyes'in cevabı ise nettir. Daima John, daima. Burada şeytan ile büyücü arasındaki anlaşmayı net bir şekilde görürüz. Ayrıca pedofiliden sonra şeytanla alakalı karşımıza çıkan ikinci olgunun büyücülük olması da manidardır. Zira semavi dinlerde büyü tamamıyla şeytani varlıklarla ilişkilendirilir.
Mahkeme sonrası Kevin'la yürüyüşe çıkan Milton onu tebrik eder ve bazı konularda uyarır. Bu sahnede yine kibirle alakalı bir anlatı mevcuttur. Milton Kevin'i kibre karşı uyarırken kendi yöntemini bu muhteşem cümlelerle açıklar. Kendine bu kadar güvenme evlat. Ne kadar iyi olursan ol, asla dikkatleri üstüne çekme. Sessiz ol, aptalı oyna, istenmeyeni. Saf görünen zeki ol. Bana bir bak. Sen bile evrenin efendisi olduğumu fark edemiyorsun. Oysa Mona Lisa'nın eteğinin altındaki el benim elim. Ben bir sürprizim Kevin. Geldiğimi asla görmezler. Milton insanüstü yetenekleriyle ve müthiş karizmasıyla Kevin'i etkisi altına almışken eşi Mary Ann ise yeni hayatında yalnızlık çekmeye başlamıştır. Kevin'in iş arkadaşlarının eşleri olan komşularıyla vakit geçirmeye çalışır fakat onların aşırı materyalist hayat tarzlarından hiç hoşlanmaz. Mary Ann isminin refere ettiği Meryem Ana imgesi gibi saf ve ideal bir kadın imajındadır. Milton'ın davetine katılan çiftimiz partideki insanlar tarafından oldukça sıcak karşılanır. Bu sahnede Milton'ın çalışanlarının kendi aralarındaki sohbetlerini duyarız. Bu sohbetler genelde şantaj ve karanlık meselelerle alakalıdır. Hatta ilginç bir ayrıntı olarak Donald Trump'ın da adı bu sahnede geçer. Sahnenin devamında Mary Ann ilk defa John Milton ile karşılaşır. Milton her zamanki karizması ve manipülatörlüğüyle Mary Ann'e sorular sormaya başlar. Ailesiyle ilgili sorduğu bir soruya Mary Ann, "Benimki gibi bir baban olacağına hiç olmasın daha iyi" diye cevap verir. Milton'ın buna karşılığı ise oldukça manidardır. Seni anlıyorum. İnan bana seni çok iyi anlıyorum. Bu cümlede Milton yani şeytan net bir şekilde Hristiyan teolojisinde baba figürü olan Tanrı'yı kastetmektedir. Akşamın ilerleyen saatlerinde Kevin acil bir durum olduğu bahanesiyle Milton'ın evine çağrılır. Milton'ın evini gören Kevin oldukça şaşırır. Ev yalnızca geniş bir odadan ibarettir. Odada ise bulutsu bir duvar işlemesi, sunak benzeri bir masa ve şömineden başka bir şey yoktur. Kevin buna anlam veremez ve hepsi bu mu diye sorar. Yatak odası bile yok. Nerede uyuyor? İş arkadaşlarından enteresan bir cevap gelir. Uyuduğunu kim söyledi? Kevin gerginliğin verdiği sahte bir gülümsemeyle başka bir soru daha sorar. Ya nerede sevişiyor? Cevabı birdenbire ortaya çıkan Milton'ın kendisi verir. Her yerde. Bu sahnede John Milton'ın son zamanlarında sıkça Orta Doğu'da bulunduğunu öğreniriz. Milton gibi bir adamın Orta Doğu'da zaman geçirmesi Kevin için tuhaf olan başka bir detaydır. Fakat biz seyirci olarak şeytan olduğunu bildiğimiz Milton karakterinin savaşlarla kan gölüne dönmüş olan Orta Doğu topraklarında neden bu kadar vakit geçirdiğini çok daha iyi kavrarız.
Kevin yoğun iş temposuyla mücadele ederken Marianne'in yalnızlığı gitgide derinleşir. Komşusu olan kadınların yüzlerini şeytani varlıklar gibi görmeye başlar. Akıl sağlığı bozulmaya başlamış gibidir. Bu yeni hayatından nefret ettiğini Kevin'a söylediği zaman onun da komşularına benzer bir şekilde materyalist bir yaklaşımda olmasıyla sinir krizi geçirir. Bu yeni hayatının eğlenceli olması gerektiğini ama öyle olmadığını, sanki her şeyin sahte olduğunu ve her şeyin bir sınavdan ibaret olduğunu haykırır. Mary Ann olanları Kevin'dan çok daha açık bir şekilde görmektedir. Materyalizmin sahte lüksleri onun gözünü boyayamaz. Kevin ise şöhretin, lüksün ve kırmızılı kadının yani Christabelle'nin etkisine girmiştir. Öyle ki eşini bile zaman zaman onun gibi görür. Mary Ann'in yalnızlığına yardım etmesi ümidiyle annesini yanına New York'a getirten Kevin, onu Babil'e hoş geldin diye karşılar. Film bu Babil New York benzetmesine sık sık vurgu yapar. Asansörde Milton'la karşılaşan anne donuk tepkiler verir ve oldukça rahatsız olur. Öyle ki anne karakteri geldiği günün ertesi geri dönmek ister fakat Kevin tarafından kalması için ikna edilir. Bu sırada film bir roman uyarlaması olmasının da etkisiyle farklı kollardan da hikayeyi devam ettirir. Şirketin genel müdürü Eddie Barzun, Kevin'in bu ani yükselişinden oldukça rahatsızdır. Film bu noktada ilk günah olan kıskançlığa atıf yapar. Şirkette işler yoğun bir şekilde devam ederken Milton, Kevin'a işine yardım etmesi için bir süre işlerden uzaklaşması teklifinde bulunur. Kevin ise yine kibrine yenik düşüp bu teklifi kabul etmez. Bunun üzerine Milton onu şirket ortakları listesine dahil eder ve adeta ödüllendirir. Bunu öğrenen genel müdür Eddie Barzun ise bir kıskançlık krizine girer ve Kevin'la konuşup üstü kapalı bir şekilde onu tehdit eder. Milton'ı da şirketin karanlık işlerinin peşinde olan devlet görevlilerine konuşmakla tehdit eden Barzun böylelikle kendi sonunu hazırlamış olur. Kevin ve Milton bu mesele hakkında konuşurken paralel kurgu tekniğiyle Eddie Barzun'un başına gelenleri görürüz. Milton burada Barzun hakkında konuşurken aslında tüm insanlık hakkında konuşmaktadır. Eddie Barzun, Tanrı'nın evlatları değil mi? Tanrı'nın özel yaratıkları. Onu uyarmıştım Kevin. Onu attığı her adımda uyarmıştım. Milton burada üstü kapalı bir şekilde aslında Tanrı'yı kastederken, paralel kurguda Eddie Barzun'u koşarken takip eden görünmez kimi varlıkları izleriz.
Sonunda gerçek kaçınılmaz olur diye devam eder Milton. Yaptıklarının hesabını vermen gerek Eddie. Özgürlüğünü satın almak için biraz geç kaldın. Bu sahnede Milton yine kendisiyle yani şeytanla anlaşma yapan bir insanın hikayesini ve sonunu anlatır. Paralel kurguda ise Eddie Barzoon'un sokaktaki evsizlerin bedenini kullanan şeytani yüzlü iki demon tarafından katledilişini izleriz. Kevin, Tanrı adına edilen yeminlerle sahte şahitlikler yapılan davaları kazanmaktayken bir gün eve döndüğünde Mary Ann'i bir kiliseye sığınmış olarak bulur. Kadın kendinden geçmiş bir halde John Milton'ın kendisine tecavüz ettiğini iddia eder. Ona karşı koyamadığını, adeta hipnotize olduğunu söyler. Fakat Kevin tüm gün Milton'la beraber olduğu için buna inanmaz. Bu sahnede şeytanın tayyi mekan yapabildiğini, yani aynı anda birden fazla yerde bulunabildiğini görürüz. Mary Ann hastaneye yatırılır ve tedavi altına alınır. Bu sırada bir dedektif Kevin'a yanaşıp John Milton'ın büyük bir suçlu olduğunu ve dünyanın dört bir yanındaki suç şebekeleriyle ilişkili olduğunu söyleyip ondan itirafçı olmasını ister. Kevin bu teklifi reddeder. Dedektif bu noktada son bir umut Kevin'in vicdanına oynar ve işlediği ilk büyük günahtan bahseder. Filmin başındaki davada hapisten kurtardığı pedofil müvekkilinin bagajında on yaşındaki bir kız çocuğunun cesediyle polislere yakalandığını anlatır. Kevin öğrendikleriyle şok olur ve büyük bir pişmanlık duyar. Kendisinden uzaklaşmakta olan dedektife döndüğünde ise adama araba çarpar ve adam ölür. Şeytanın bu kozmik müdahalesini Kevin de hissetmiştir artık. Filmin inanılmaz hızlandığı bu sahnelerde Kevin tüm bu şokların üzerine annesinin en büyük sırrına da vakıf olur. Yıllar önce genç bir kızken Hristiyan bir toplulukla geldiği New York'ta John Milton'dan hamile kaldığını, tıpkı Marianne'e olduğu gibi İncil'i her bir harfine kadar bilen bu adama karşı koyamadığını anlatır. Bu sahnede kült bir eser olan Don Quixote'a da gönderme bulunur. Şövalye Don Quixote bir gün şeytanla karşılaşır ve ona bir soru sorar. Ormanda savaş naraları atanları duyuyorum. Onlar senin adamların mıydı? Şeytan, evet benim ordularım çoktur diye cevap verir. Don Quixote merakla tekrar sorar. Fakat onlar Tanrı'nın adını haykırıyorlardı. Şeytan alaycı bir gülümsemeyle yanıtlar. Şeytanın adını mı haykıracaklarını sanıyordun? Bu filmde koyu Katolik bir kadının şeytanın oğlunu doğurması aynı metaforun farklı bir yorumundan ibarettir. Hastanede tedavi gören Mary Ann, aynaya baktığında gördüğü şeytani yüzden ötürü artık aynalardan uzak durmaktadır. Bu sırada yanında bulunan Milton'ın asistanı Pam ona bir ayna uzatır. Ne kadar güzel olduğundan bahseder.
Kibir yine şeytanın en büyük silahıdır. Aynaya bakan Mary Ann, yanındaki Pam'in yüzünü şeytani bir şekilde görür ve ona saldırır. Kendini odaya kilitler ve Kevin'in tüm çabalarına rağmen kırık bir ayna parçasıyla intihar eder. Kibir ve ayna metaforu yine karşımızdadır. Babasıyla yüzleşmek için hastaneden çıkan Kevin'i adeta başka bir boyuta geçmiş gibi bomboş olan New York sokaklarında yürürken görürüz. Filmin yüzleşme sahnesi ise John Milton karakterinin kozmik personasını hepimize gösterdiği sahne olur. Al Pacino'nun devleştiği bu bölümde şeytan karakteri kimi söylemleriyle adeta Luciferian spiritüalizmin temel inanç esaslarını haykırır. Kevin, Mary Ann'in ölümü için şeytanı suçladığında şeytan bu suçlamayı kabul etmez. Bunun aslında Kevin'in tercihi olduğunu ve özgür iradenin bir sonucu olduğunu anlatır. Ona yaptığı teklifi hatırlatır. Ben yalnızca sahneleri kurarım. İpi çeken sizsiniz diyerek tüm bunların Tanrı'nın muazzam hediyesi olan özgür iradenin acımasız sonuçları olduğunu vurgular ve şeytanın Tanrı hakkındaki muhteşem tiradını izleriz. Sana Tanrı hakkında bir iki sır vereyim. Tanrı seyretmeyi sever. O bir oyunbazdır. Bir düşünsene, insana içgüdüler verir. Sana bu olağanüstü yetiyi verir. Sonra ne yapar dersin? Sırf kendi eğlencesi için, kendi özel kozmik komedi filmi için tam zıttı kurallar koyar. Gelmiş geçmiş en büyük şaka. Bak ama dokunma. Dokun ama tatma. Tat ama yutma. Ve sen oradan oraya sürüklenirken o kahkahalarla güler. O bir sadisttir. Ona tapmak mı? Asla. Luciferian bakış açısıyla yapılmış bu oldukça sert tanrı tasvirinden sonra ise kendinden bahseder şeytan. Başından beri her işin içindeyim. İnsanoğluna bahşedilen her duyguyu ben yeşerttim. Onu asla yargılamadım ben. Humanistim. Ben hatta son humanistim. Al Pacino'nun muhteşem performansıyla icra edilen bu şeytan tasviri ise Luciferian spiritüalizmin en başarılı şeytan tasvirlerinden biridir. Manifestosunu yapan şeytan devamında ise meydan okumasını yapar. Aklı başında olan kim yirmi birinci yüzyılın tamamıyla benim eserim olduğunu reddedebilir? Sahnenin devamında odadaki üçüncü kişi olan kendi kızı Lilith, yani kırmızılı kadın ile oğlunun odada bulunan sunak benzeri masada sevişmelerini ve Deccal'i meydana getirmelerini planladığını anlatır.
Bu sahnede bulunan bahsi geçen sunağın ise Leonardo da Vinci'nin meşhur İsa'nın Son Akşam Yemeği tablosundaki masayla birebir aynı olması müthiş bir detaydır. Kevin kendini tamamen çaresiz hissettiği bu kozmik gücün karşısında umutsuzluğa kapılmışken özgür iradesini fark eder. Tanrı'nın bu en büyük hediyesini kullanmaya karar verir ve silahla kendini vurarak intihar eder. Şeytanın buradaki çaresizliği ve öfkesiyle ekran kararır. Ve filmin başından beri ilk defa Tanrı'nın müdahalesi bu noktada vuku bulur. Kevin'in bu fedakarlığından sonra her şey ilk işlediği büyük günahın öncesine döner. Kevin tuvalette aynadaki suretine bakmaktadır. Bu kez kendine verilen şansı iyi kullanmaya karar verir. Doğru olanı yapar ve suçlu olduğunu bildiği pedofil müvekkilinin avukatlığından çekilir. Fakat Tanrı yalnızca Kevin'a değil, şeytana da bir şans daha vermiştir. Tuvalette onu kibiriyle tahrik eden gazeteci bu kez peşine düşer ve Kevin'dan burada olanlarla ilgili bir röportaj talebinde bulunur. Çok erdemli davrandığından ve bunun büyük bir şöhret getirebileceğinden bahseder. Herkesin bunu öğrenmesi gerektiğini söyler. Kevin yine kibrine yenik düşüp bu teklifi kabul eder. Teklifi yapan gazetecinin birdenbire şekil değiştirerek John Milton'a dönüştüğünü görürüz ve film bu efsanevi replikle biter. Kibir, şüphesiz en sevdiğim günah.